Merhaba arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif ederseniz paylaşmış olduğum bütün videolardan haberdar olursunuz. Evet, hemen iplerimi ve yazmamı tanıtarak başlayabilirim. Yapacağım model arkadaşlar öncelikle kendi tasarımım. Hemen iplerimin markasını tanıtabilirim. Yeşil altın başak 50 numara, pembe altın başak 50 numara, krem altın başak 50 numara. Genelde yorumlarda çok soruluyor iplerimin markası ve numaraları. Videolarımın başında belirtiyorum ve yazmamda markası Reyhan arkadaşlar, siyah. Hemen modelimin yapım aşamasına geçebilirim. Evet, bu şekilde önceden zürafalarımı yaptım. Ara kısmında bu şekilde süslemeler yapacağım. Kalan kısımları da Bismillahirrahmanirrahim diyerek beraber yapalım inşallah. Birinci zürafama batıyorum. Bir zürafa yaptım ve aynı zürafanın içine burada bir tane ufak minik bir pırpır yapıyorum. Şöyle yaklaştırayım. Ve tekrar pırpırımın başına batıyorum. Tekrar pırpırımın içine batarak tepeye bir pırpır daha yapıyorum. Ara kısmını oluşturuyoruz. Bu şekilde tekrar pırpırımın başına batarak iki tane pırpırdan oluşan bir dal yaptım. 1, 2. Şöyle net göstereyim. 1, 2 ve tekrar pırpırımın içine batarak şöyle netleşsin. Evet. Burada da tepede bir tane pırpır yapıyoruz. Bu şekilde ve birinci değil ikinci zürafama batarak aşağıya iniyorum. Şöyle çok bol bırakmayalım. Çok da dar yapmayalım. Bozulmalar olmasın. Bu şekilde ara kısmını oluşturuyoruz. Şimdi 3 tane benim için yeterli. Diğer kısımda da gene beraber yaparız. İkinci tarafında. Hemen modelimin arasında 4 tane boş zürafa yapacağım. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane boş zürafa yaptıktan sonra 3 tane de modelim için kullanacağım. 1, 2 ve 3. 3 tane de yaptım. 1, 2, 3. Üçüncünün başına batarak tekrar geri dönüyorum. Şöyle. Tekrar birinci zürafama batıyorum. Zürafa yapıyorum. İkinciye batıyorum. Zürafa yapıyorum. Ve iki tane zürafam kaldı. Tekrar bir ikincinin başına geri dönüyorum. Şöyle burada da bir tane zürafam kaldı. Şöyle bir netleşsin arkadaşlar. Evet. Bir tane zürafam kaldı. Ona da batıyorum. Ve burada minik bir yuva oluşturuyoruz. Çok da minik olmasın. Güllerimiz, modellerimiz sığabilsin diye. Büyük de olmasın. Bu boyutta. Bu boyutta olsun. Tekrar buradaki, bakın şu taraftaki zürafama batıp karşı tarafa geçip ipimi iki katlı yapıyorum. Dilerseniz tek katlı da yapabilirsiniz. Fakat daha güzel görünsün diye iki katlı yapıyorum. Şimdi tekrar bu tarafa geliyoruz. Tekrar netleşme sorunu oluyor. Şöyle bu taraftaki, bakın iyice göstereyim. Bu taraftaki karşı taraftaki zürafama batıp tekrar geri dönüyorum. Ve dönmek için ipim 3 katlı oluyor. Dilerseniz o taraftan kesip de tekrar aşağıdan devam edebilirsiniz. Ben bu şekilde dönmeyi tercih ettim. Birinci zürafamı batıp şöyle inişimi sağlıyorum. İkinciye batıyorum. Bu şekilde inişimi de sağladım. Ve birinci zürafama batıyorum. Arada 4 tane boş zürafa yapıyorduk. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane boş zürafa yaptıktan sonra aynı dördüncü zürafayı yapmış olduğumuz zürafanın içine batarak şöyle burada da bir ufak pırpır zürafa diyebiliriz oluşturuyoruz. Tekrar içine batıyorum.
Pırpırımın içine battım. Tekrar batıp tepede bir pırpır yapıyorum. Ara kısmını oluşturuyoruz şu an. Tekrar pırpırımın içine batıyorum. Bu şekilde ve tekrar pırpırımın içine batarak tepede son bir pırpır yapıyorum. Şöyle bir tane zürafa boş bırakıyoruz. İkinciye iniyoruz. Ben hemen birkaç tane daha ara kısmına süslemelerimi yapıp modelim için ipimi takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde önceden yazmamızın alt kısmını yapıp bitiriyoruz. İkinci aşama olarak güllerimizin yapımına geçiyoruz. Pembe ipimi taktım. Şimdi şöyle bir ayarlıyorum. Bırakmış olduğumuz yuvanın içine sabitleyeceğim ipimi. Şöyle iki düğümle buraya ipimi sabitliyorum. Şöyle iyice sola doğru kayalım. Modelimiz için yer açalım. Bu şekilde tekrar yuvanın içine batıyorum. Burada bir tane şöyle minik bir pırpır zürafa diyebiliriz yaptım. Tekrar içine batıyorum. Şöyle yazmamı düzelteyim. İçine battım, tepeye çıktım. Tekrar içine batıyorum. Tekrar tepede bir tane ufak pırpır oluşturduk ve tekrar pırpırımın içine batıyorum. İki tane oldu. Tekrar içine batarak, pırpırımın içine batarak bir tane pırpır daha yapıyorum. Pırpırımın şöyle başına batıyorum. Şöyle iyice sola doğru kaydıralım. Bu şekilde tekrar içine batarak bir tane ufak pırpır daha yapıyoruz. Pardon. Şöyle tekrar tepeye çıkıyorum.
Şöyle birinci dalımı yaptım. İpimizi kesiyoruz ama kökten kesmiyoruz. Şöyle hafif uzun bırakıyoruz. Bu şekilde hemen ikinci yapımına aynı daldan bir tane daha yapalım beraber. Şöyle beyaz ipimi taktım. Aynı yuvanın içine, yeşil yuvamın içine batarak iki düğümle burayı sabitliyorum. İkinci rengimi krem kullanacağım. Güllerde ikinci renk yeşil ile beraber 3 oluyor. Sabitledim ipimi ve tekrar yuvamın içine batıyorum. Burada minik bir zürafa yapıyoruz. Biraz daha ufak olursa büyük büyük biraz sırıtıyor. Hemen tekrar pırpırımın içine batıyorum. Tepeye çıktım. Tekrar pırpırımın içine batıp bir tane pırpır yapıyorum. 2 oldu. Tekrar pırpırımın içine batıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4 tane olana kadar devam ediyoruz. Değişen bir şey yok. Pırpırımın içine battım. Tekrar zürafamın içine batıyorum. Pırpırımın içine pardon. Tekrar batarak bir tane daha yapıyoruz ve 4'e ulaşmış oldu. 4 tane oldu ve tekrar başına batarak ipimi keseceğim. İpimizi kökten kesmiyoruz. Şöyle uzun bırakarak bu şekilde 2 tane yaptım. Şimdi ben bunu 6 taneye tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bütün kalan kısımları tamamladım. Ara kısmını da bu şekilde yapacağız. Şimdi bir tane de beraber yapalım. Bırakmış olduğumuz aradaki süslemelerin başındaki pırpıra batıyorum ve burada iki düğümle ipimi sabitliyorum. Şöyle iyice sıkıştırdım ve tekrar aynı pırpıra batıyorum. Tepede bir tane pırpır yapıyoruz. Sadece bu çok güzel görüntü elde etmiş oluyoruz böylece. Şimdi ipimi kesiyorum ve son haline bakalım.
Evet arkadaşlar, bu şekilde modelimiz bitmiş oldu. Böyle bir görüntü ortaya çıktı arkadaşlar. Gerçekten ben çok beğendim. Daha önce yapmamıştım. Yeni tasarımım. Gözümde canlandırdım, yaptım. İnşallah beğenmişsinizdir. Hemen sizlere fiyat bilgisi vereyim. Bunu 45-50 TL civarında yapıp yaptırabilirsiniz. Masraf karşı tarafa ait olmak şartıyla. Bugün de bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.